Dolar onlar düşünüyor. Biz düşünmüyoruz. Bizim dolarla işimiz yok. Elhamdülillah Türk paramız var. Alıyoruz, harcıyoruz. O doları şikayet edenler işte Amerikalılar. Gitsinler oraya, orada yaşasınlar. Onlar orası paklar.
Dolar arttıkça Türk parasının değeri düşüyor.
Hani nasıl düşüyor? Dolarla işimiz yok bizim. Bize göre hiç düşmüyor. Düşenler nasıl düşüyor bilmiyorum. Ne yapıyorlar da düşüyorlar, düşmüyorlar. Bizim dolarla işimiz yok. Biz vatandaş olarak ben doların neyini düşüneyim ki? Ben paramı alıyorum, alışverişimi yapıyorum. Marketten gidip ben dolarla domates şey almıyorum ki. Yani onların pahalılığı da yine bu dış düşerin, yine bu doları Amerika'da dolarını şikayet edenlerin. Dışarı ihracat yaptırıyorlar. Senin malını vermiyor ki adam, senden nasıl 5 liraya alsın? Veriyor dışarıya fazladan, bize de işte öyle zamları arttırıyorlar. Kaos yaratmaya çalışıyorlar, kaos. Müslüman uyanık olsun. Bunları yayınla. Müslüman uyanık olsun, uyanık. Müslüman uyanık olacak, dolmuşa gelmeyecek. Küffarın peşine gitmeyecek. Biz Türkiye'deyiz, Müslümanız elhamdülillah. Dinimizi istediğimiz şekilde yaşıyoruz. Abdestimize, namazımıza karışan yok. Kur'an'ımıza karışan yok. Ezanlarımızı susturan yok. Allah susturanlara fırsat vermesin inşallah. Daha ne istiyoruz ki? Kürt Türk demedi, herkes Alevi demedi, herkes Kürt diyorlar. Bütün marketlerimiz Kürt. Hepimiz biz Müslümanız, kardeşiz. Marketler, mağazalar hep Kürt. Biz demiyoruz sen Kürtsün sana gelmeyelim diye. Yani daha ne yapsın adam?